Merhaba arkadaşlar. Bakalım anda o kişiyle ilgili bilmeniz gereken dört tane bir duygu düşünce alalım. Hayatınızdan gitmesi gerekenleri çıkarmışsınız arkadaşlar. Ee, toksik bir ilişkiyi sonlandırmış olabilirsiniz. İyileşme dönemindesiniz şu anda, gayet de güzel. O size bunları yaşatan kişi de sizi merak ediyor. Ee, zorlu bir enerjide kendisi. Ama siz e, kendinizi iyileştirme, şifalandırma durumundasınız ve artık yani bir yolun sonunu görüp çıkış noktasına ulaşmışsınız ve arkasından güneş geliyor arkadaşlar. Çok güzel güçlenip refah eriyorsunuz. Şifa olsun.